Şimdi çocuklar Türkçe'de Allahu Ekber diyoruz. Allah diyoruz değil mi Türkçe'de? Türkçe nasıl yazıyoruz? Bakın buraya yazdık. Şöyle diyoruz. Bakın Allah diyoruz Türkçe'de. Değil mi? A harfini kullanıyoruz. Ama aslında buradaki ne harfi şu?
Elif.
Elif değil mi? Peki Elif'te şimdi hareke koyacağız buraya.
Hemze.
Şimdi hareke geldi Elif'e. Ne oldu? Hemze oldu değil mi? Harekeli Elif'e hemze diyoruz. Peki nasıl okuyacağız çocuklar? Bakın. E ile başlayacak.
Allah.
Şimdi bugün dersimiz nasıl?
Allahu Ekber.
Önce ben, sonra siz. Tamam. Şimdi bakın E ile başlayacak ama şu lam harfi var ya, burada iki tane lam. Şu ortadaki lam görüyorsunuz şeddeli. Bunu bağlarken hemen kalın bağlayacağız. Bakın ben yapıyorum, sonra siz. Allahu, Allah, Allah, Allahu Ekber. Sonra devamını yapacağız. A demeyeceğiz. E ile başlayacak bir kere. Bu E olduğu için.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sadece şu Allah lafzını söyleyelim. Sonra Ekber. Bakın. Allahu, Allahu, El, El, bakın Allah, Allahu. Osman oku bakayım.
Allahu.
Aferin. Sen oku bakalım.
Allahu.
Ahmet.
Allahu.
Allah, la, la. Kalın olacak. Evet.
Allahu.
Sen oku.
Allahu.
Biraz daha kalın. Bir de bakın çocuklar. Cüzde görmüştük. Okutacağım, hepiniz okutacağım. Allah lafzının okunuşunun bir özelliği var. Nasıl özelliği? Bakın dinleyin, iyi dinleyin. Allah lafzından önce bunu silelim. Burada Türkçe yazılı olanı silelim. Şimdi Allah, Kur'an-ı Kerim okurken çok geliyor Allah lafzı değil mi? Bu da ilk önce öğrenmemiz gereken bir lafız, kelime. Bunun bir özelliği var, okunuş şekli var. Söyle.
Mesela ayet-el kürsü okuyan mesela Allahu la ilahe illahu.
Evet, orada da öyle, aferin. Orada da öyle başlıyor. Diyelim ki ne geldi? Vav harfi. Bu vav harfinin harekesi üstün veyahut da ötre olursa çocuklar, bu lam kalın okunur. Nasıl? Bu zaten bunu geçiyoruz. Bunu okumuyoruz. Vallahu diye okuyoruz. Anladınız? Veyahut da burası ötre olsaydı, atıyorum, buradaki vü olsa mesela, Vüllahu böyle olur. Resulullahu Böyle okunur. Ama bu esre olursa şayet o zaman bu lam ince okunur. Kaide böyle. Şimdi burada da üstün olduğu için bu hareket bunu kalın okuyacağız. Okuyorum. Bakın dikkat edin. Allahu, Allahu. Biz namaz kılarken tekbir çok getiriyoruz. Böyle getirmemiz gerek. Şimdi dinliyorsunuz. Ben okuyorum. Sonra siz okuyacaksınız. Tamam. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Oku Ahmet.
Allahu Ekber.
Biraz daha kalın. Bu Ella diyor.
Allahu
Ella değil bak. Allah, El,
Allahu Ekber.
Allahu. Buraya da bak. Ekber, Ekber. Sen oku.
Allahu Ekber.
Güzel. Sen oku.
Allahu Ekber.
Bir daha.
Allahu Ekber.
Allah, Allahu Ekber. Oku bakayım.
Allahu Ekber.
Sen oku.
Allahu Ekber.
Ella diyorsun. Öyle olmayacak. Sen oku bakayım.
Allahu Ekber.
Allah, Allah.
Allahu Ekber.
Biraz.
Sen oku bakayım. Aha.
Allahu Ekber.
Sen oku Muhammed.
Allahu Ekber.
Tamam çocuklar bakın. Demek ki Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün veya ötre olursa bu lam kalın okunur. Eğer esre olursa hareke bu lam ince okunur. Diyelim ki burada B var. B harfi var. Nasıl okunur o zaman? Bakın.
Bel
Billahi.
billah.
Billahi diye okunur. Bunu cüzde görmüştünüz. Şimdi burada ise bunları düşünmeyerek bu Allah lafzını okuyorum. Allahu Ekber. Demek ki okurken A harfini kullanmayacağız. Tamam mı çocuklar? A harfini kullanmayacağız.
Allah
A harfi değil. E ile başlayacak. E ile başlayacak. Ondan sonra lama bağlayınca kalın olacak. Allahu, Allahu.
Allahu Ekber.
Bakın şimdi burada da hemen, bu da çok önemli. Neydi bu? Kelime-i şehadet.
Evet.
Neydi bu?
Ölürken
Yazalım bunu. Bakın çocuklar.
hocam
Kelime-i şehadet.
Hocam bir şey söyleyebilir hocam genelde ölü yani beyninden yaralanırken son sözlerini söylerken bu kelime-i şehadeti getiriyorsun.
Biliyorum.
Evet. Ne yazıyor çocuklar?
Kelime-i şehadet.
Kelime-i
Okuyamadı.
Kelime-i Şehadet.
Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet bakalım nasıl okunuyormuş. Eşhedü. Buraya okuyabilirsiniz. Hemen hemen hepiniz Kur'an-ı Kerim'e geçti. Değil mi? Bakın eşhedü.
Eşhedü.
Okuyun bakayım.
Eşhedü.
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 Bir daha.
Eşhedü.
Eşhedü.
Tamam. Şimdi geldik buraya. Burada cezimli nun var çocuklar.
Enne.
En la demeyeceğiz. Niye biz?
En.
Hocam çünkü
Ama hocam hocam deme ya. Ben anlatayım ondan sonra. Heh.
İdgam bilagünne harflerinden
Söyle tamam, söyle bakın.
lam geldiği için katacağız. Elifle katacağız.
Katça ne olacak peki o zaman tecvidden? Tecvidden.
Edgam bilagunne.
İdgam bilagün ne olur diyor. Bakın çocuklar. Oğulcan diyor ki hocam diyor burada diyor lam harfi var görmüyor musun diyor. Bak şu lam harfi gördünüz mü?
Lam. L yani la.
Lam. Lam harfi. Sakin nun yani cezimli nundan sonra diyor lam harfi gelirse katılır diyor bu buna. O zaman enla denmez ella denir diyor. Bunun da uygulamasının en kolayı çocuklar burada hemen şunun üzerine hayalimizde bir şedde koyacağız buraya. Şuraya bir şedde koyacağız. Ondan sonra da bunu uzatacağız. Bakın elle, elle. Peki buraya kadar okuyalım.
Eşhedü enne.
Eşhedü elle. Oku.
Eşhedü ella.
Eşhedü en.
Aferin. Oku bakayım sen Ahmet.
Eşhedü en la.
En diyorsun yavrum.
Elle.
He? Sen oku.
Dinliyor musun?
Eşhedü en la.
Aferin. Ella. Sen oku.
Eşhedü en la.
Ella. Ella değil mi?
Öyle diyorum.
Tamam aferin. Sen oku.
Eşhedü en la.
Tamam. Devam ediyoruz.
Hocam.
Eşhedü ella ilahe. Buraya da bakın. İlahe.
İlahe.
Sonra illallah. Durduğumuz için burada cezimliyoruz.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İllallah. Şunu hepsini okuyun bakayım. Hepsini.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bir kez daha.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Osman oku.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Çok güzel. Sen oku Muhammed.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bakın burayı yanlış okuyor Muhammed. İlahe illallah. Bu hey güzel oku.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Çok güzel. Sen oku yavrum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Sen oku.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yavaş oku.
Eşhedü en la
Bak eşhedü.
eşhedü en la ilahe illallah.
Tamam. Güzel. Tamam. Bir daha okumayan kim var?
Kim okumadı?
Mehmet.
Oku.
Eşhedü en la
Güzel, yavaş yavaş. Tane tane.
Eşhedü en la ilahe illallah ve
Dur dur, gitme gitme. Sen oku.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aferin, çok güzel. Bu kelime-i şehadet ya burası. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Burası kelime-i şehadet hepsi. Ama şurası, bakın çocuklar, buradan itibaren şurası la ilahe illallah. Buraya da kelime-i tevhid deniyor. Ne deniyor?
Kelime-i tevhid.
Kelime-i tevhid deniyor. Şurası. Burayı okuyun. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Bakın burayı uzatacağız çocuklar. La ilahe illallah. Oku.
La ilahe illallah.
Bazıları bilmedikleri için nasıl okuyorlar biliyor musunuz burayı? İllallah diye okuyorlar.
Eşhedü en
Ama biz şimdi öğrendik. Nasıl okuyacağız? İllallah. Burayı uzatacağız, tamam mı? Bakın burayı uzatıyoruz. İllallah. Burası mesela şuradan la ilahe illallah.
La ilahe.
la ilahe illallah.
Bu muazzam bir kelime. Kelime-i tevhid. Neydi manası bilen var mı?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle. Burası. Sağ.
Ben şu anda
Burası. Hayır hayır. Sadece şurası. La ilahe illallah.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Yaşa. Aferin. Neymiş manası?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Allah'tan başka ilah yoktur.
Orada yoktur anlamında la, çünkü la Arapçada hayır demek.
Tamam. Sen bayağı biliyorsun maşallah.
La hayır demek. Hocam
Peki çocuklar. Burayı anladık mı? Buraya kadar anladık değil mi?
Evet hocam.
Bu neymiş burası? Kelimeyi?
Kelime-i şehadet,
kelime-i tevhid.
Şurası, burası,
kelime-i
Tevhid.
şurası, şurası.
Kelime-i tevhid. Kelime-i tevhid.
Kelime-i tevhid burası. Ama bunun tamamı komplesi çocuklar.
Kelime-i şehadet.
Alt sırayla birlikte alt sırada var kelime-i şehadet.
kelime-i şehadet.
Şimdi aşağı alt kısmına gelelim. Evet çocuklar, şimdi kelime-i şehadetin diğer kısmı. Burasını öğrendik. Şimdi diğer kısmına geldik. Burada bir tek fark ne var? V harfi var, görüyorsunuz. Ben okuyorum, sonra siz buraya kadar, buraya kadar. Ve eşhedü enne. Şeddelerde tutacağız. Şeddeli yerlerde burada enne nun görüyorsunuz. Enne Muhammeden. Bunun da harekelerini koyalım.
Ve eşhedü enne Muhammeden.
Muhammeden. Bakın burası Muhammed. Burada da şedde var. Tamam mı? Muhammeden ve eşhedü enne Muhammeden. Oku.
Ve eşhedü enne Muhammeden.
Ve eşhedü enne Muhammeden
Abduhu
Abdühü
ve rasulüh.
ve Resulü.
Bakın bu hü zamiri, bunu uzatacağız bir elif. Burada bir tane gizli vav var, biz bunu göremiyoruz. Gizli vav bunu uzatıyor. Kendinden önceki harfin harekesi olduğu için, hatırlıyor musun Mehmet?
Hocam izhar.
Hayır, izharla alakası.
Pardon.
Bu zamir.
Samir.
Zamirler kendilerinden önceki harfin harekesi olduğu zaman uzatılırlar. Bu kaide Kur'an-ı Kerim okurken de böyle okuyacağız. Tamam. Bir daha okuyorum. Ve eşhedü enne Muhammeden. Bakın burada da tutun çocuklar. Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ve eşhedü enne
Ve eşhedü enne
Enne dedi, yanlış okudu. Gördünüz mü? Yanlış okudu.
ve eş.
Bak, tutmak başka bir şey, uzatmak başka bir şey. Tutacağız. Şeddede tutacağız ama uzatmayacağız.
Hocam enne dedim.
Enne. Ama Ahmet uzattı. Bakın bir daha okuyor. Bir kez daha okuyorum. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh.
Ve eşhedü enne
Oku.
Muhammeden abduhu ve resulü.
Muhammeden abdühü ve Resulü.
Anladınız mı?
Anladık hocam.
Anladık hocam.
Herkes okuyabilir mi? Herkes okuyabilir mi?
Hocam ben ezber okuyabilir miyim? Ben de.
Evet, şimdi bakalım kim okuyabilecek?
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Aferin, çok güzel, aferin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Evet. Sen oku Osman.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Aferin, çok güzel. Sen oku bakalım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İlaha diyorsun, duyuyor musun? Muhammed, H'yi gördün mü oğlum? Muhammed bak, H'yi görüyor musun? İlahe. İlaha değil, tamam. İlahe illallah. Evet, şimdi oku bakalım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Sen de oku.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Tamam çocuklar, bir de manasını söyleyelim kelime-i şehadetin.
Ben şahitlik ederim Ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Çok çok güzel oldu.
Ben söyleyeyim hocam. Yarım söyleyeyim ben.
Tamam.
Hocam.
Tamam, sen söyle. Muhammed de okusun.
Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Çok güzel.
Şehadet olurum ki
Olurum kime?
Ben şahitlik ederim ki.
ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Tamam, bir dakika.
Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Evet, kelime-i şehadetin manası nedir? Söyle bakalım, hadi bak.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Çok güzel. Maşallah.
Öğretmenim de hocam
Hocam, ha söyle.
şahit ederim ki diyor. Şahitlik demesi lazım.
Şehadet, tamam, şehadet ederim ki, şahitlik ederim ki, hepsi aynı şey. Tamam, sen de söyle. Evet. Kelime-i şehadetin manası.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Tamam.
Ve ben yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Tamam, çok güzel. Evet Ahmet, sen de kelime-i şehadeti söyle, manası neymiş?
Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine ben şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Tamam, çok güzel. Osman sen de söyle.
Ben şahitlik ederim ki, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Şehadet Evet.
Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Bakın çok güzel. Kelime-i tevhid de la ilahe illallah. Bunun manası da neydi? Allah'tan başka ilah yoktur. Çocuklar, ilah demek yoktan yaratıp, yaşatıp, rızık verip, öldürüp, dirilten, bizi yoktan yaratan Allah'ımız Celle Celaluhu. Bizim ilahımız alemlerin Rabbi olan kim çocuklar? Bakın Allah.
Allah'ımız.
Allahu Teala diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Allahu Teala.
Bizim ilahımız Allahu Teala.
Allahu Teala.
Bugünkü dersimiz bu şekilde.